Olsun başım ya. Önemli değil, sorun değil.
Değil mi?
Bir
Ahmet abi ilk şofördesin ha.
Ahmet abi çarpıyor Ahmet abi.
Deniz geliyor ha.
Ahmet abi bak burada kızlar var, oraya git.
Nerede gördün?
Ahmet sarhoş gibi gidiyorsun ha.
Nerede
Bak bak
Ulan düzgün gitsene.
gördün?
bak iskelede bak denize giriyorlar bak.
Alkol mü aldın?
Ha onları gördüm ben.
Gördün mü onları?
Aha.
Tamam. Gördüysen sorun yok.
Lan şöyle on metre çarpmadan git be. Ortadan gitsene.
Ortadan gitti zaten.
He bak ne güzel gidiyor bak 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 bak.
Sağ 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 sağ.
Ey maşallah.
Ha öğrendi yavrum benim be.
Ey maşallah be.
Ama çok hızlı veriyor ya
Ya
Maşallah
araba.
maşallah.
maşallah maşallah kuşuma.
Gazı kes biraz Ahmet.
Çok hızlı gidiyor değil mi?
Çok hızlı gidiyor be abi.
Nereye gidiyorsun be ya, denize girdim.
Allah be ya denize.
Trafik, trafik memurunu çağıracağım abi.
Ya.
Böyle hızlı gitmez.
İki beş, iki beş, iki beş.
Polis gel, polis, polis, polis.
Odamız kuşu, odamız kuşu.
Çok soğukkanlı yalnız ha. Bravo Ahmet abi. Ahmet abi süren bitiyor. Çarpma bir yerlere.
Nasıl bir şey şimdi ya?
Evet be, sen de şu.
Ahmet abi bir... yarışı bitirince ne veriyorlar?
Madalya.
Ne madalyası abi?
Sol yap, sol, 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 sol.
Allah Allah.
Bas, bas, gaza bas.
Ne oldu? Kaybettin galiba Ahmet abi. Ahmet abi kaybetti.
Hadi oğlum.
İyi, time over diyor.
Kazandım oğlum, tamam.
Kazandın mı?
Aynen.
Bir sesleniş yap şuradan.
Hadi ben de olayım be.
Tamam Osman, kazandım oğlum, sağ ol. <laughs> Hadi bakayım.